Hayatımızı değiştirebilecek son teknolojik ürünler İstanbul Başakşehir'de sergileniyor bu aralar.
Hayatı kolaylaştıran buluşlar tek çatı altında toplandı. Burası Türkiye'nin ilk yaşam laboratuvarı. İstanbul Başakşehir'de açıldı. Dünyada üç yüz kırk tane var. üç yüz kırk birincisi Türkiye'de. Amaç girişimcilere son teknolojiyle çalışma imkanı sunmak. Yani bir anlamda yeni fikirlerin çıkış merkezi. İşte onlardan biri akıllı ayna. Örneğin bir mağazaya gittim. Kendime de bu elbiseyi beğendim. Ama fiyatını merak ediyorum. Bedeni var mı onu merak ediyorum. İşte bu ayna sayesinde bunları kimseye sormadan öğrenebilirim. Elbiseyi aynaya yaklaştırıyorum. Ve evet, gri elbise fiyatı çıktı. Mevcut bedenleri çıktı. Dahası bu elbiseyle birlikte uygun aksesuarlar da yine ayna üstünde belirdi. Mağazaya gittiğinizde bunlardan birini seçip kolayca kimseye sormaya gerek kalmadan kendi alışverişiniz hakkındaki tüm bilgileri edinebilirsiniz. Ve kağıt yapımı için ağaç kesmeye son. Nasıl mı? Şu an gördüğünüz gibi elimde bir kağıt tutuyorum. E, bu gayet sıradan diyeceksiniz ama sıradan olmayan şu, bu kağıt ağaçtan değil taştan ve plastikten yapılıyor. E peki bu nasıl oluyor? Hemen soralım. Hemen nasıl oluyor bu?
Şöyle oluyor, e, taş ve plastiği belli e, karışımlar e, şekilde karıştırarak, e, granül hale getirerek, daha sonra ısıtılarak, e, sonrasında da e, silindirlerle forma sokularak bu hale getirilebiliyor.
İşte sosyal medyada yeni bir platform. Ne yüz kırk karakter sınırı var ne de ücret.
İnsanlar maksimum bir dakikalık ses kayıtları kaydedebilirler ki biz bu ses kayıtlarına W I S P diyoruz. Kaydedilen W I S P'i belirli bir tarih veya saatte e, hatırlatıcı mesaj olarak da kaydedebilirsiniz. E, Google Play'den Android te-, tabanlı telefon kullanıcıları indirebilir. E, iStore'dan da Apple kullanıcıları indirebilir.
İnovasyon dünyasını keşfetmek isteyenler için mesai saatleri içinde kapıları hep açık.
Hep İstanbul, hep İstanbul. Bütün faaliyetler İstanbul'da öyle.